Yok ya, ben net emülatör tarihinde yaz beni bak. İlk ondayım. Net.
<laughs>
<laughs>
Delirirsin.
Abarttın mı? Yok abartmadım. İlk üç hatta, ne abartması.
Emre, emülatör tarihinde diyor ya bir de.
<laughs> Buralar videoda olmayacak değil mi?
<laughs>
Buraları sil. <laughs> Hayır.
Yok buralar videoda yok. <clears throat> Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Buğra'yla beraber rank kasmaya devam ediyoruz. Hepinize keyifli seyirler. Videomuzu beğenmeyi, abone değilseniz abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Girdik. Of, U M P be, en sevdiğim başlangıç.
Oy oy oy.
Ben direkt killleri almaya gittim.
Dikkat et de.
Bir tane çekebildim ya. Tamam, birini de aldım. Yalnız hiç loot yapmadım ya.
Ben de buraya aldım. Gel içeriye girelim.
Bir tane U M P aldım, direkt killere gittim. Bekle dur, geliyorum. Şu ortayı lootlasak ya daha rahat lootlarız ortayı.
Valla ben dolur diye girmedim. Aa dolu dolu.
Ben girdim ya. Biri geliyor. Nerede lan?
Önümde benim biri.
Ben ortayı lootluyorum ha. Tamam, kask yelek her şeyi buldum, bekle.
Ee, orada kimse yok.
Acele etme. Üstte adam var.
Üstü aldı üstü. Aynen. Bir kişi galiba.
Ben orta kısımdayım ha. Uf, S on iki K'ya mı geçsem ya?
Bunu oynamayalım mı?
Dur. Şunu şöyle yapalım şimdilik. Nereye oynayacağız?
Ya bu üst bir kişi.
Üst merdivendeyse patlatırım ben onu.
Merdivende merdivende.
Bekle bekle patlatacağım.
Galiba sağdakinde.
Evet evet orada duydum ben de. Bomba atıyor, bomba atıyor da.
Şöyle yaklaşıyorum, şöyle yapayım da kaçmasın.
Ağzına düştü lan.
Ee, patlatamadım.
Bir dakika. Bir dakika, sessiz. Gelsene.
Helal.
Yok yok, o değil, o değil. A F K'ydı bu. Solda hemen.
Helal.
Çok güzel.
Arkadaşlar oynatmış herhalde bunu.
Ha, A F K'ydı o.
Tamam güzel. Şu ortayı lootlayayım ben bir ya. Loot kötü biraz.
Tuttu tuttu.
Sen giriş yaparken böyle gülüyordun ya. Ne oldu? Komik bir şey mi oldu?
Gülüyor muydum? Ha.
Ne oldu? Bir şey mi?
Dünyanın en iyi oyuncusuyum falan diyordun ya. Ona.
Kim? Ben.
Aynen.
Yok öyle bir şey demedim bu arada. Kanıtlayamazsın öyle bir şey.
P U B G'deki en iyi oyuncu benim diyordun.
Ben.
Herkes çok kötü oynuyor diyor.
Canı sıfır abi. Ben konu değiştiriyorum hemen.
Nerede?
Tek önemli molotof attım. Solda solda.
Ha.
Canı bayağı az direkt yandı.
Yandı. Gel buraya. Bu deminkilerin arkadaşı ha. Ya da onlar mı direkt?
Aa aynen. Üçüncüleri.
Bir dakika, ben şuradan bir şeyler alayım hemen. Scarlet'e mi geçsem? Ne yapsam? Geçtim ya. U M P attım bir sürü mermi. Ortanın ne kadarı var?
Ortanın bir üç dakikası var daha.
Oo, çokmuş. O zaman oynayalım. Ha, sağ da var. Sağ sol.
Fark etmez.
Buradan gidelim ya. Burada daha yakın gibi.
Geldi geldi. Benim solum geldi.
Nereden geldi?
Enes abi önüm.
Ortadan geliyor lan sanki.
Gidiyor hala kaykayla. Ne yapıyor?
Peşinden gideceğim. Ha burada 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 sağda.
O ne yaptı? Bir şey yaptı. Bir yere
Çatıda.
Güzelsin. Abi yanlışlıkla vurdu bu arada, gördüm ya.
Bir an canım bir kaldı sandım lan. Ne alaka?
Ben de öyle sandım biliyor musun?
<laughs>
Geldi geldi, yine altımda var.
Aa paraşütle iniyor. Dur dur onu vurdum. Lan mouse gitti, ne oluyor? Hayır o benim. Adamlar oluyordu.
Orada bir daha var, orada bir daha var. Eğer Aa vur vur vur.
Biri uçuyor, biri uçuyor.
Watch out!
Birini baydım.
Onu mu baydın?
Hayır hayır. Bir tane daha baydım. Oynayalım oraya. İki baygın.
Oyna oyna. Girdim. Ha biri daha sağda hemen. Eğimde bak hemen.
Helalsin.
Var da. Helalsin.
Tamam finish.
Ha, ölüyordu ya.
Nasıl ölüyordum?
Heh.
Abi yok ya.
Ortaya geçmemiz lazım.
Güzel.
Loot gidecek. Aa sağda adam var.
Allah. Yanlışlıkla sıktım.
Şu aşağı tarafta bir dakika.
Dikkat et.
Loot alayım. Ee, şöyle şöyle. Tamam. Adamın olduğu tarafa oynuyorum bir. Burada bir yerdeydi.
H P'si var kaykayın hala.
Gördüm adamı önümde. Aa kalabalıkmış. Kaçtım.
Geldim. Kaç kişi?
Birden fazla. İki gördüm en az. Direkt girmedim.
Durdum burada da görünmüyor. İçeride mi?
Aa sağdan geldi bana. Bir dakika. Diğeri de soldan geliyor. Tamam aldım onu.
Güzel.
Allah. Tamam baygın o da.
Güzel. Başka var mı?
Yo ikiydi herhalde. Yani ikiymiş.
Güzel. E orta. <gasps> Ortaya açacaklar Enes abi.
Açlar mı?
Çabuk. Açacaklar açacaklar.
Açmasın açmasın. Tut.
Ben gidiyorum o zaman.
Git git ben bir loot alıyorum geliyorum. Tamam.
Abi açacaklar ya.
Ya açsın ne olacak? Vururuz.
Açmasınlar ya.
Şeyi kurmayı unutmayalım da.
Geldi geldi. Buraya geldi.
Nereden? Nereden geldi?
İlk girdiğimiz yer var ya bizim hep. Oranın tam tersinde.
Ha tamam duydum. Tam önümde bir yerde herhalde.
Ben ortayı açtım. Tamam.
Ben girmedim bir de.
Orta bizim artık.
Aa önümde gördüm.
Bekle şu soldan bakacağım ona, dikkat et.
Bomba atıyorum. O da atıyor. Öldü.
Helal gitti zaten, tamam.
Alabi.
Ee, bir kişi daha gelmiş böyle sonradan. Ortada ne var? A M R P doksan. Ne çok çıkıyor sana bu.
Oy. Benim hep oyun. Ben harbiden ben hep A M R P doksan oynuyorum.
Evet. Bak ben bir kere tek gireyim garanti M G yani.
<laughs>
Şaşmaz. Ama silahlar almışlar ya.
Zaten ben A M R, A V M bir de P doksan çıktım alıyorum. Diğerlerini almıyorum.
Başka ne kaldı ki zaten?
O Groza var, M K var.
Her şey oluyor. Her şey oluyor ya. Vallahi yok ya. Biz bu videolarda hep oynuyoruz.
FAMAS var.
Ha geldi geldi.
Geldi. Aynen. <laughs>
Bekliyorum gelişini.
Dur bekle.
Helal.
Gelişini bekledim.
Ben ne alacağım buradan ya?
Bitti.
Kur kur. Bir dakika boyunca kuralım şunlardan. Hadi bu maç otuz, otuz kill alacağım bu maç.
Abi loot yetmiyor bu adama ya. Sen.
Evet, on killim var.
Kaç kill'in var? Yok, çok zor.
Ya oğlum yetmiş kişi yaşıyor, nasıl zor?
Abi.
Ama sen ölüyorsun ya.
Zor ama ben alırım maçı istiyorsan.
Sen satıyorsun ki maçı.
Bir şey diyeyim, öldüm mü ben?
Evet, hep ölüyorsun. Her maç ölüyorsun.
Ama bilerek mi? <laughs> Böyle bir şey yok yok.
Abi bir tane videoyu on maçta çekiyoruz ya.
Öyle mi gerçekten peki? Doğruları söyle.
Ay yanlış. En fazla iki.
<laughs> Genelde tekte çıkıyor ya.
Aynen öyle.
Çünkü çok iyi.
Çok değil de iyisin ya.
Teşekkür ederim. İlk onda varım.
Aha. <laughs> İlk on. <laughs>
<laughs> Ulan bot sıkıyor da bölgeye biri geldi ha.
Ben botları vuracağım.
Vur vur.
Nereye gitti onlar ya?
Başka bulamadım. Aa, bir tane daha buldum. Lütfen.
Aa gördüm lan.
Vurdum. Son saniye.
Ya! Diğer baygını da almamız. Bize attı mı?
Bakayım. Of, oyun dondu. Yok, atmadı.
Ya nasıl atmıyor bize?
Oyun var ya. Kaç tane kurduk? yedi tane kurmuşuz Enes abi.
Oğlum ben bunları hangi silahla çekeceğim ya? İki silah da sıkıntı. Aa sağda.
Aa, adam gelmiş.
Bekle. Benim diğerini ben mi vurdum?
Energon attı.
O mu attı? Aç sen. Ben uzağım.
Bakalım ne var Energon. Diğerlerinin hiçbirini açmadım. Loot lazım değil zaten.
Abi diğer baygın yok muydu orada bir tane daha ya? Ben hangisini vurdum
I got
Evet, ben açtım. M G attı.
acaba?
supplies.
Valla.
Hı hı.
Bu nerede buradaki? Şunu da vuralım.
Uzi ile sıktı ama. Şimdi gezeceğim.
Hadi onu da vurup devam etmemiz lazım.
Bence benim burada bir yerde ama.
Ah, ne oldu lan? Benim internetim gitti oyunda. Al.
Hayır hayır, gitmedi.
Oğlum altı yüz M S oldum. Geri attı oyun.
Mesela sanki burada bir yerde ya.
Ya da uğraşmasak mı ya?
Ama nerede bilmiyorum işte.
Zaman kaybettirmesin bize.
Ben var ya net pusuya gideceğim gibi duruyor.
Garajı açmışlar. Aa gördüm adam, gördüm, vuracağım. Allah ıskaladım. Canı çok az, oynuyorum.
Kaykayım yok. Teksin.
Tam içeride. Öyle bir şey yok.
Helal. Gaza geldi ne?
Tamam. Oğlum adam pencereden çıkıp vurmaya çalışıyor.
Vallahi bir şey yok. Gaza geliyor. Rakipleri aşağıda yıkarım ha, gel.
doksan sekiz liram var. Acil fişek almamız lazım.
Marketi boş ver ya. otuz kill diyorsun hala market falan.
Evet evet. Ama mermi bitiyor ya. Dayanmıyor.
Olsun. Gel gel. O Energon dibimizde gel. Orada oynayalım.
Nerede?
Karşıda. Gel.
Çabuk çabuk.
Sür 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 sür.
Ya ben solda bir tane bot kaçırdım ya. Onunkili gelmedi.
İşaretledim bak haritada. altı yüz metre solda. Aa, Uaz var Enes abi solda.
Nerede lan?
Yeni mi gelmiş? Direkt sür bak karşımıza göre.
Pusu var mıdır?
Bence yoktur ya, boş ver.
Yok.
Gidelim direkt sür. Tam önümüzde Nergon var.
Abi. Ya bu araba niye böyle oluyor ya?
Yani şoförden şoföre değişiyor birazcık.
Araba bozuk.
Alakası yok bu arada.
Bunlar burada mıdır ya hala? Bence gitmişlerdir.
Açmışlar. Vallahi açmışlar. Tamam basalım.
Devam ya.
Nereye gidebilir ki en fazla?
Optimus'a gidersek zaman mı kaybederiz?
Oo. Kasıyor bilmiyorum.
Ya bunu biz patlatamıyoruz yarım saat. Sonra zaman geçiyor. Bunların fight'ı olması lazım. Biz o sıra gitmemiz lazım.
Öyle mi diyorsun?
Bence.
Ama diğeri Milta'da alan dışı. Diğeri de Rozhok'ta.
Al işte ya. Pochinki kaldırma oluyor genelde.
Bayağı kastı, büyük ihtimal dolu. Ya Gatka dolu yakından geçen ya da burası.
Katkıda atmışlar mıydı?
Atmadılar da sandıkla drop var orada. E
Ee, kimse yok.
Tutamışlar da burayı. Tamam Tokyo yapalım o zaman, yapacak bir şey yok.
Buralara girmişler de.
Çok tuhaf maç değil mi? Bir de sıra altı bin mesela.
Hmm. Aha.
Aa sağda bot.
Bot mu?
Bot bot. Yazık bota işkence çektiriyor bu adam ya.
<laughs>
<chuckles> Sen mesela bunu atsan tek başına büyük ihtimal Peynir Ekmek Ligi falan herhalde. <chuckles> Öyle diyecekler sana.
Doğru.
Değil mi?
He ya.
Seni sevmiyorlar ya.
Sevmiyorlar. Yapacak bir şey yok. Sevmesinler. Çok da umurumda.
Hadi. Racon bitmiştir.
<laughs>
E Toki de kasmadı.
Bak ya oyun nasıl?
Optimus'u kesmişler. Bas Enes abi nasıl yapabilirler böyle bir şey?
Ya of ya.
<chuckles> Dublajlara benzedi değil mi?
<laughs>
<chuckles> Dostum nasıl yaparsın bunu falan? Aha tekrar iyileştirdiler. Eyvah.
Aha.
Duydun epey'i.
Tepe mi?
Yok Rozhok içi.
Sanki tepeden biri sıktı gibi geldi de yok.
Bir M yirmi dört var o sağ tarafta.
Ha, hemen altımız.
Hı hı.
Ama şey de var, dikkat et. Uzak kısım da vardı.
Geldi.
Ha sağ gel, sağ gel. Candayım bir.
Onu finishle, onu finishle.
Geliyor, bir yer geldi. Helal.
Onu çekmem lazım. Body yedi yerde. Tam çektim.
Araba.
O da baygın.
Araba gidiyor, araba gidiyor.
Yandayım bir. Nereye gidiyor?
Sağdan gidiyor.
Bura orada ölebilirsin lan. Sol vurur. Çık oradan çık. Ne yaptı? Arabayı vurdun mu?
Yok, araba kaçtı.
Aa gördüm, arabayı patlatırım lan aslında.
Baya yanıyordu, patlatırsın.
Ah.
Their
Ha?
Bu sol bir şeyler yapıyor.
vehicle is smoking!
Bir mermim kaldı ya. Nerede o? Ben
Ha kaçıyor kaçıyor, kaldırmaya kaçıyor.
Watch out!
Ben şurada da birini baydım ha.
Watch out!
Kaçıyor kaçıyor. Mesela bayağı vurdum bu arada. Bak hala gidiyor.
Bir mermi. Aa göremiyorum.
Şurada.
Watch out!
Arabayı alsana.
Alacağım. O sağ falan gidecek ya da duracak orada. Canı bayağı az onun.
Kaykay yetişmez ya, oraya kadar yetişir mi?
Vallahi bilmiyorum. İnanılmaz fazla vurdum.
Nerede durdu ki ya? Bu eğimde mi kaldı acaba?
Önünde olabilir direkt.
Aa gördüm gördüm gördüm.
Evet.
Koşuyor, devam ediyor. Vurdum ya bunu. Sağ sol yapa yapa koşuyor lan bu. Ya ıskaladım ya.
Vurdun artık. Gel arabayla götüreyim vur.
Dur P doksan var oğlum ya. Heh, öldü. Onun silahını almam lazım.
Helal abi, vuramıyor ya.
Lan ne yapıyorsun?
Market yapsak da olabilir ha. Benim yelek gitti. Bir de beş elli altım yok.
Tamam. Peki dur silahını alayım da. A M R'm full bitti mermisi. Ama A M R'yi kullandım gayet.
Net öldük.
Ha, bu A M R güzel silah da mermisi çok az ya.
Ya mermisi ideal de aslında işte.
Nasıl ideal?
İşte bende olsa on mermi on kill ama sende olunca bir iki kill oluyor işte. Değişiyor.
iki kilo oldu oğlum, ne biri.
E bak işte.
<laughs>
Kötü. Çöp. O Optimus geliyor arkamızdan.
yüz.
Enes abi.
Nerede lan, ben niye görmüyorum?
Hayır. Gelmiyor da ben çağırdım gelsin diye.
Oğlum aramızda bir kilometre var.
Böyle aksiyon yarattım biraz. Olsun. Aksiyon olsun.
Bana para versene ya.
Kaç param var?
yüz lira var, fişek alacağım da. Şey kalmıyor.
İşte yani bir yelek alayım.
Hızlı çekim, komp alalım.
Biraz beş elli altı.
Tamam. Molotof bırakayım bir tane. Bir tane de bomba bırakalım.
Bıraktım.
Ne bıraktın?
otuz üç mü ne bıraktım galiba.
Oba.
Yeter yine. İdeal, uygun.
Tamam, çok iyi.
Kaldırma da durdu.
Gel onu yiyeceğiz. Hadi on yedi kilo oldu, otuza çok az kaldı.
Bot taklidi yaptım da. Kafalayacağız mı Optimus'u?
Yalnız buradan öyle oynayamayız ya. Optimus kafalarsa.
Direkt. Aa patlattı patlattı. Patladı, şu an gir, şu an gir.
Aa giriyorum.
Evet evet, yeni patlattı.
Buradan vuramaz mıyız? Aha.
Bence gir direkt. Tepe tutuyor. Gir gir.
Haydi.
Bunlara girelim bence, gel.
Nereden gireyim? Sağdan gireyim mi?
Gir gir gir. Direkt gir, kaldırmasın ama.
Bence sağ eğime gidelim. Şeyle kaykayla oynarız.
Ama kaldırırsa
Kim bayıldı ki ben anlamadım ki hiç.
Optimus'u şey yaptı. Yıktı ya, onu kaldırıyor şu an.
He, ben adamlar yıktı sanıyorum.
Aa kaldırdı.
Aa burada burada drep dip. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bu yakını vuralım.
Bu mu baygın?
Baygın. Aynen bu baygın.
Ha dönüştü bu.
Optimus dönüştü duydun.
Tamam sıkıntı yok.
Başladı bizim mesai.
Harbi ya bunu sevmiyorum.
Vallahi başladı. Uzak bunlara sıktı da.
Aa kasıyor. Diğerleri geliyor.
Aa, o zaman bunlar oynayacak bize Enes abi.
Evet evet.
Aha.
Geliyor araba geliyor araba geliyor.
Bu da çatıya çıktı.
Ne yapıyor lan o? Oha bayağı vurdum. Bayağı dediğim iki mermi.
Buna bomba atsam çok yer mi acaba?
Yer bu arada. Ama tam oturtmak lazım. Adam oha çok kastı oğlum.
Tam oturttum galiba da.
Ya. Böyle başka takım gelip şunu taraması lazım ya. Hadi oğlum ya git bırak bizi.
Ya.
Kill out yaz biz.
Ya da hatta seni vuralım ya. O da olur.
Hıh. Of ya.
Ya boş uğraşıyoruz ya.
Sıkıştırdı bizi.
Ha tepe sıkıyor. Şuna sıkın şuna.
Nere lan?
Bunun canı yarıma yakın ha. Bomba yemiş.
Aha mutant ne alaka? Alanda değiliz. Allah'ım ya Rabbim. Ha indi.
Allah Allah.
Abi oraya bura... Çok rahatsız etti bu beni ya şu an.
Diğer ekip gelse de yardım etse bize ya. Alan dışıyız bir de.
Çok tilt oldum. Bu adamı vurursak şey atacağım, bıçak.
Şuradan çıkabilirsem eğer şu kendimi şuraya atarsam bunu aslında araya alırız ha.
Evet öyle yaparsak harbi bir şeyler yaparız bu arada.
Deneyeyim mi?
Dene dene. Çünkü sana giderse ben vururum. Bana giderse sen vurursun.
Atladı aşağıya atladı, gidemedim.
Abi ne pis bir şeysin sen. Nerede bu ya? Görmüyorum ki ben bunu.
Gittim. Ha.
Ha sana mı yöneldi?
Evet.
Tamam tara tara tara. Tamam canı çok az, canı çok az vur. Ne yaptı, bana mı geldi?
Aynen şimdi sen de. Bayağı vurdum.
Kaçıyor.
Hadi artık gel.
Ölüyor ölüyor ölüyor. Patladı.
Aha.
Ya aşağı.
<laughs>
<laughs>
Ee, tepe.
Allah.
Tepe tepe tepe. Ölüyoruz.
Bunu canlandırmamız lazım. Bura canlandırsana.
Ufak mermi almam lazım. Bitti mermi çünkü.
Tamam al.
Eyvah bunda da yok. Bu tabak adamın.
Ben aldım adamdan da çok da yokmuş zaten. Nerede vurdu ben anlamadım tam.
Aa tümünden konuşuyor bu.
Allah Allah.
Evet.
Dönüştürüyorum.
Bize kim sıktı ya?
Çabuk çabuk. Şey işte tepe.
Ha, bu adam yüzünden alamadık otuz kill ya.
Mavi ev gibi.
Aha.
Ha, Megatron da bize atıyor.
Your courage reignites my spark.
Megatron'a oynasak bile yirmi saniye var.
Olur, hadi gidelim.
Your courage inspires us all.
Ne oluyor? Aha.
Dönüşemiyor musun?
Megatron signal detected.
Dönüşülmüyor ya. Nasıl yapacağız ki? Burada araba var mı? Var.
Bizim araba da var ya zaten. Sıkıntı yok.
Till all are one.
Süre bitti.
Aynen.
Tam alana geçelim.
Autobots, roll out!
Aldım ben Toros'u. Nereye gideceğiz? Köprüden mi gidiyoruz?
He.
Tamam gel. Nereye gidelim?
Bas direkt ya. Megatron'un önünü mü tutsak acaba? Ne oluyor oğlum? Oyun çöküyor.
Megatron solda.
Megatron bize atıyor.
Bize mi atıyor? Vallahi bize de. Allah!
Ah lan.
Roll for freedom!
Önümden geçti ha.
Harbiden.
Bize attı yine.
Maximum overdrive!
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Sana çarptım.
Oğlum oyun çöküyor la bende.
Bu da olmuyor ha. Aa, dolu dolu balkon dolu.
Valla.
En az iki gördüm. Evet evet.
Bayar mıyız?
Yani dene.
Ha, atladı aşağı. Gördü bizi galiba ya.
Seni görmüştür ya. Optimus görünüyor haritada.
Ben Optimus'a gideyim, sen bak. Bayarsın.
Bakacağım. Allah, arkam geldi.
Arka nere? Oğlum oyun çöküyor bende ya.
Diğer balkonlu, diğer balkonlu.
Diğer balkon nereye ya? He. Oyun yok oluyor. A V M var onlarda.
Oo, A V M de atıyor.
Çık ya oradan.
Çıkmayı deniyorum. Tekerimi aldılar galiba.
Kaykayla çık, bana geldi sudan. Lan tank da bana atıyor oradan.
Herkes çıkıyor gibi hissediyorum.
Tanka bak ya. Oğlum ne oluyor? Tank bize gelecek ya. Geliyor geliyor.
Bunlar yer tutuyorlar ya. Herkes rankta şu an herhalde.
Allah.
Allah!
Bunu taramamız da lazım. Bir dakika.
Vurdu bana ya. Ben basıyorum bir. Yine vurdu.
Böyle olmayacak aga.
Aynen. Ha, Megatron'u keselim ya, olmadı. Rahat bırakmayacak usta.
Nereden keseceğiz? Benim oyun saçma sapan kasmaya başladı, anlamadım.
Deneyelim de evlerden.
Duracağım burada.
Oo, en az ikiler.
Durmayacağım. Aa adam. Adamlara bak.
Oo, iki kişi bunlar da. Bence evde duralım şimdilik.
üç kişi üç.
Eyvah.
Salacağım ya, dur.
üç bunlar. iki de bunlar. Nasıl peşimizden geliyor ya?
Bro.
Vuramadı. Evde dur istiyorsan ya. Keseyim ben bunları.
Burada mı?
Ha?
Tamam. Oğlum bizi tırda patlatacak hain ya.
Baksana patlayacak, yarı canı kaldı.
Tara ya şunu.
Şimdi kaçıyor gibi ha. Atladı arkadaşlar.
Ha, atladı. Niye atladı oğlum o? Tamam baygınları o... Lan dürbün açamıyorum. Ben giriyorum bura. Sen tara.
Tamam. Buradan bakacağım. Kaldırıyor arkadaşını. Patlattım.
Helal. Kaldırdı galiba.
Aynen. Biri kaçtı. Helal. Diğeri kaçıyor.
Diğerinin canı az galiba. Kal can basamamış olması. Aynen basamamış.
Helal. Onu bitirdin mi?
Çok iyi be. Tankı da alalım. İki, sen tank al ben tırla.
Tamam. Şeyi aldın mı sen?
Neyi?
Kaldırması vardı birinin. Onu vurdun mu?
Kaldırmalıyı vurdum. Bende var herhalde kaldırmaya.
Tamam. Buradan mermi alayım. Aa, alan geliyor ama.
Alan geliyor da.
Nasıl kaldıracağım?
Yetişir yetişir yaparsın. Çabuk yap hemen.
Yetişir de. Giderken sıkıntı olmasın. Alan dışı kalacağım.
Gel gel, bir şey olmaz bir şey olmaz.
dört yüz metre.
Hiçbir şey olmaz.
Ya net öldürecek beni bu adam yine ya. Son sattı diyecek.
Ölmez oğlum. Kozmik Burger'ın falan vardır senin.
Bilerek yapıyor ya. Bilerek.
Hayır. Ben yavaş gidiyorum. Hızlı gitmiyorum zaten. Ha benim oyun saçmalamaya başladı ya.
Ya sen ben yavaş.
Kasıyor şu an. Saçma sapan.
Ya işte.
Oyun atacak ya. Bu maç net oyun atacak beni bak.
Atmasın atmasın söyle.
Net atacak. Hissettim.
Atmasın.
Burası alanı öleceksin ha.
Alana mı öleceksin?
Aa bak M S girdi, ne oluyor? Oğlum benim oyunda M S giriyor. İnter Discord'a girmiyor. Nasıl oluyor bu ya?
Allah Allah. Hile misin acaba? Ne yaptın?
Bak oyunda kasıyor şu an benim. Saçmalık ya.
Anlamadım vallahi, bir şey var. Tamam geldim.
Abi o oyun dağda bitiyor saçmalık. Sol evler büyük ihtimal dolu. Mirado var orada.
Bakacağım şimdi.
Bir at oraya bakayım.
Hallederler ya. Nereye atayım? Hangisine? Seç.
En sağdakine.
Buradan oraya atabilir miyim ben?
Ha abi. Lan kaykay.
Var üç kişi var Enes abi.
Oğlum burada üç var bir de Mirado'ya bindi.
üç kişi.
Mirado'ya bro.
Gördüm. Duracağım.
Ha, oğlum evlerde vardı.
Bitti. Helal.
Bunlar ayrı takım o zaman.
üç kişi var var var. Evet evet üç kişi var orada.
Peki beni de al beni.
Dur bir daha.
Dur bekle ben ya da şey alayım.
Aynen üç kişi bekliyorlar. <laughs> Şaka gibi ya.
Onun alt katına falan pusmuştur ha onlar.
Evet evet. Ne yapacağız?
Alan dışı aslında girmesek mi oraya ya?
Alan alan dışılar zaten aynen.
Dağda vardı. Sen at onları rahatsız et. Evden çıkınca vururuz bunları.
Ya. Saldım bunları, tepeye gideceğim.
Yani benim şu tırın bir canı artsa iyiydi ya.
Bunlara da arada bakmak lazım da.
Bunlar en tepede.
Tamam. Burada üç kişi var dedin.
Bakıyorum bakayım orada mı hala? Aynen. Bakayım oradalar mı?
Aa gördüm.
Hala oradalar.
Çıktı lan çıktı.
Aynen iki var.
Bir baydım.
Hala iki var evde.
Ah lan. Vurdum o kadar. Biri dışarıda, diğeri baygın tutuyor şu an. O da içeri girdi. Ama bunların var ya kaykayı da yok ha.
Aa, hasar da yiyorlar sen.
Galiba.
Alırsın ya. Beleş kill o zaman.
Evet evet.
O üçü de orada şu an. Üçü de orada.
Baygın tutuyor şu an.
Üstüm geldi benim Enes abi.
Valla. Dikkat et onlara.
Evet geldi.
Ölme oraya.
O Enes abi üç kişi bunlar. Ben patlayacağım.
Kaç aşağı doğru kaçamıyorum. Hii.
Kaçtım ama beni vuracak bunlar.
Yapma. Ölme.
Evet çok kötü kaldım.
Kaykayla kaç.
Kaçamam ki.
Bir aşağıya vurmam lazım ya.
Bana bakabiliyor musun? Oynadılar Enes abi.
Aa sana bakıyorum bir dakika. Ama işte benim de tırı patlatıyorlar.
But I still function.
Oğlum senin üstün beni vuracak lan şimdi.
Do not believe.
Vura. Olmadı bu ya.
Kaçtım ben.
Oğlum bu sefer bunlar çıktı kaykayla.
Kaçabiliyorsan kaç.
İyi misin sen?
Şimdi basayım birini bayacağım gibi. İyiyim iyiyim. Bayacağım hatta birini.
Tamam ben sana geldim.
Aa canım çok az.
Yandayım da üstümüze alacak ya. Ama o soldakiler de en soldan gittiler. Kaykayları varmış.
Biz çok kötü kaldık.
Aha onlara sıkıyor galiba.
Biz inanılmaz kötü kaldık ha.
Oynarız ya.
Sen sen ne yapalım biliyor musun? Beni supportla ben aimlerine gireyim.
Tamam koş.
Şuraya bombalarım.
Git kaykayla.
Tamam mı? O direkt orada gidiyorum.
Hadi go. Evet evet gördüm onu.
Gördün.
Tamam o baygın.
Çok iyisin tamam.
Ben de geliyorum. Tamam bunlar birbirine girdi ya zaten.
Gel şimdi ben buraya bakıyorum gel. Tamam ben bunu finishledim gel.
Biri sol. Oyun. Oha. Yine çöktü benim oyun. Ha solu aldım.
Solda solda. Onu aldım. Çok iyisin.
Nerede kaldı lan? Son iki.
iki ve iki karşımıza kaldılar onlar da.
Tank alayım mı ya? Garanti olsun.
Al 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 al. al. Daha iyi.
Bekle.
Alanda zaten.
yirmi saniyesi var.
Ben bekliyorum burada bunu. Aynen bunlar en tepede.
Al işte biliyordum. Oyun attı.
Alandasın. Çabuk girmen lazım. Hayır.
Ya biliyorum var ya, emindim ya oyun atacağından.
Eyvah.
Hayır. Vura, al orayı. Win'de gerekirse vur yani gelirse.
Hayır. Ölüyorum.
Ölme ölme.
Bombayı yiyorum. Aha bayıldım.
Vallahi mı?
Evet kendimi kaldırıyorum.
Ya saçmalama burayı. Yalan söylüyor bak.
Kaykayla oynuyorlar ya. Hayır.
Net yalancı ya. Ay inanamıyorum artık.
<laughs> Yok yok daha değil.
Dur oynama adamlar oyna.
Ama çabuk girmen lazım. Yok.
Alandayım değil mi ben?
Alandasın. Ben pusuyorum ya. Sıfır ses bekliyorum var ya.
Tamam tamam. Tamam onlar da bekliyordur ya. Oyun attığını düşünmezler yani.
Aynen bekliyorlar.
Hadi oğlum.
Alan kapanıyor yirmi saniye. Giriyor mu?
Girdim bir dakika. Mücadele etti. Lan dur, saçma sapan bir şey çıktı ha. Bir an tekrar gir iptale basıyordum yanlışlıkla.
Hayır hayır hayır. <gasps> İptale basıyordum, bana kalacaktı her şey. on beş saniye alan kapanıyor. Birini gördüm.
Dur giriyorum giriyorum giriyorum.
Tamam, altı saniye aldı, sıkıntı yok.
Tamam girdim. Etkinleştiriyorum bir daha bir.
Çok iyi. Tamam, çok iyi.
Abi oyun çok saçma kasıyordu ya. Belliydi atacağı.
Aynen aynen. Aha, alan onlarda ama bizde Megatron var, güzel.
Evet evet iyileştiriyorum. Ben de Optimus'u iyileştir. Alan dışında.
Şu ileride. <laughs> Aynen aynen. Onu sattı da bana. Şu sağ dolu mu? Buraya baksana bir onunla.
Bakalım. Yok. Nerede adam var şimdi?
Tamam, şunlar o zaman direkt. İkisi de bu tarafta.
Ben, ben sürüyorum bir.
Bence. Eğer orası boşsa.
Ama arkasında işlemiyor olabilir. Aa, gördüm bir tanesini. Bir dakika dur. İnmiyorum hemen. Biri direkt buradaydı. Da diğerini anlamadım.
Aynen orada. Diğerine ben de bilmiyorum. Aşağımızdan güzel arkalamış olmasın?
Oğlum bu tankı buradan sürmek ne kadar zor. Aa zıplıyor lan.
Ben geliyorum sana. Nerede o? Vuralım.
Zıplamak yok. Benim oyundan tümü açılmıyor. Aa çıktı. Allah diğeri bura.
Helal. Geç şeyin içine.
Tamam sıkıntı yok. Helal.
Tertemiz.
Nice.
Kaç kill?
yirmi dört sende.
dokuz.
İyi güzel.
Güzel güzel.
We're the best.
Hop. yirmi sekiz puan.